Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Stüdyoyu evin içine taşıdım. Biraz görüntüde sıkıntı olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açarsanız çok mutlu olurum. Bir istek şarkımız var. Bayağı aslında istek şarkılarımız var. Hepsini sırayla yapacağım arkadaşlar. Hiçbirinizi unutmuyorum. Sakın yanlış anlamayın arkadaşlarım. Ezginin Günlüğü, Sigaramın Dumanına Sarsam Seni. Şarkının analizini yapacağız. Şarkıyı ufak ufak açacağım, bakalım nasıl ritimle çalmış, neler yapmışlar bir bakalım. Haydi bakalım. Oo. Bu kadar yeter arkadaşlar. Şarkımız Hicaz. Hicaz gamla ilgili ders yapmıştım arkadaşlar. O gamada bakın, şarkıyı çalışın. Size tavsiyem bu arkadaşlarım. Orijinal tonuna bakarsak arkadaşlar La majörde, yani La şarkımız La tonunda çalınmış. Sol minör. Son dörtlükte akorlar değişiyor arkadaşlar. Yani ilk girişteki iki dörtlük La majör, sol minör, La majör, sol minör, La majör diye geçiyor arkadaşlar. Bir geçişleri var. Onu bakın Google'dan. Ama en son dörtlükte şarkı akorlarımız La majör, Re minör, Si majör, tekrar La majör. Yani Re ve Re minör ve Si majör bemol almış oluyor. En son dörtlükte arkadaşlar, ona dikkat edin. Şimdi şarkıda sanırım iki tane farklı ritim var. Bir tane ilk girişteki biraz dediğim yani soft, biraz oryantal ritim. Sonra ritim vahtiye dönüyor. Yani istiyorsanız arkadaşlar iki ritim zorlayacaksa direkt vahtiyle çalın. Şu.
İki ritme bulaşmayın. İstiyorsanız ilk girişteki oryantal ritme girmeyin. Sadece vahte ile çalın. Vahte uyuyor zaten. Çünkü şarkının birçoğu da vahte ritimle çalınıyor. Yani ilk giriş oryantal ritim. Hatta bakalım. Şimdi ne demek isteyeceğimi göreceksiniz.
Sigaramın dumanına sarsam, saklasam,
Bakın burada soft bir oryantal ritim var. Halen devam ediyor.
unutmam sokaklarda
Bakalım. Bakın burada vahtiye dönüyor.
yırtık bir afiş, seni gördüm duvarda.
Nerede dönüyor? Vahte dediğim yerde en son dörtlükte arkadaşlar. Yani hani dedim ya La majör, Re minör, Si majör, bemol ve La majör arkadaşlar. Direkt vahtiye dönüyor. Ama siz hepsini isterseniz, eğer zorlanırsanız oryantal ritmi atmaya direkt vahtiyle çalın. Bu ritimle direkt çalabilirsiniz. İsterseniz ilk dörtlüğü böyle arpejle çalabilirsiniz. Şey kaçtı. Evet, gam da arkadaşlar dediğim gibi 5. perdede Hicaz gam atabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi böyle çalışırsanız yapabilirsiniz. İsterseniz arpej'e girin ama oryantal ritim zorluyorsa direkt vahte ritimle çalabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.